Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bakara suresinin iki yüz altmış yedinci ayetinden itibaren okuyoruz. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Demek bu nerede nazil olmuş bu ayet?
Medine'de.
Medine'de. Ya eyyühellezine amenu, Medine'de nazil olanlara. Medine'de nazil olanlarda bu tabir var. Mekke'de nazil olanlara ya eyyühen nasu geçiyor.
Eyvallah.
Enfiku, infak edin. Ne demek? Zekku, zekatınızı ödeyin. Zekatınızı ne edin? Ödeyin. Min tayyibati ciyadi. Bak ciyad, ceyyidunun cemidir. Min ciyadi ma kesebtum. Minel mali, o kesip ettiğiniz şey nedir? Minel mali. Yani kesip ettiğiniz malının iyisinden ne edin? Zekatınızı ödeyin. Yani malınızın içine girip en kötüsünü zekat olarak vermeyin. Ya eyyühellezine amenu enfiku zekku min tayyibati ciyadi ma kesebtum minel mali. Bir de ve min tayyibati ma ahrecna lekum minel ardı. Yerden sizin için yerden çıkardıklarımızın tayyibatlarından da verin. <clears throat> Dikkat ediyorsun. Hani ayette ve mimma. Ve mimman aslı minma. O minma min tayyibati üzerine atıftır. Min tayyibati ma kesebtum ve min tayyibati ma ahrecna lekum minel ardi. Bildiniz değil mi? Demek bu ve mimma min tayyibati üzerine matuftur, mudaf takdiriyle. Min ile ma arasında tayyibati takdir etmek suretiyle min tayyibati üzerine ne ediyoruz? Atfediyoruz. Kesip kazandığınız malın iyisinden ödeyin. Yeryüzünden sizin için çıkardıklarımız hububların iyisinden ödeyin. Ve min tayyibati ma ahrecna lekum minel ardi. O da nedir? Minel hububi ve simari. O da hablerdir, simarlardır, meyvelerdir. Yani yerden çıkardıklarımız hab türünü, meyve türünün iyilerinden ne edin? Zekatınızı ödeyin, infak edin. <clears throat> Oldu mu? Ve la teyemmemu taksidu el habise er rediye. Siz habisi, redi'i, redi kötü demek. Redi'i ne etmeyin? Kast etmeyin. Minhu ey minel mezkuri. Ve la teyemmemul habise minhu. Niye minel mezkuri dedi? Çünkü ma kesebtum geçti, ma ahrecna lekum minel ardı geçti. Bu minhu müfreddir. İkisine gidiyor. Mezkur teviliyle. Mezkur lefzi nedir? Müfredi müzekkerdir. Anlıyorsun değil mi? Demek ve la teyemmemu taksidul habise er-redi'e minhu ey minel mezkuri. Ko tunfikune infak edesin. Tunfikunehu o mayı ne edesin? İnfika, infak edesin. Tunfikunehu baksın ki hu gördünüz mü takdir etmiş. İşaret etti ki tunfikune'nin mef'ulü mahzuf hudur. Habise gidiyor. Yani siz kesbettiğiniz malın yerden çıkan hubub meyvelerin habisini kast edip ondan infak etmeyin. Nerede? Fi zekati, zekatı. Zekatta habisi kastetmek suretiyle habisi vermeyin, infak etmeyin. Bu tunfikunehu hal min demiri teyemmemu. Teyemmemunun demirine nedir? Haldir. Teyemmemunun demiri nedir? Vav'dur. Yani ve la teyemmemul habise minhu. Ve la teyemmemul habise minhu. Siz habisi ne etmeyin? Kastetmeyin minhu ma kesebtum ma ahracen lekum minel ardiden. Hale kevnikum tunfikunehu fi zekati. O habisi zekatta infak ettiğiniz halde habisi kast etmeyin. Yani ne demek? Zikir edilenin habisini zekat olarak vermeyin. Anlıyorsun değil mi? Ve la teyemmemu taksidu el habise er redi'e minhu ey minel mezkuri tunfikunehu o habisi fi zekati. Bu tunfikunehu cümlesi halı min demiri teyemmemu. <clears throat> Oldu mu?
Ve lestum bi ahizihi. Hal hal siz o habisin ahizi değilsiniz. Ve lestum bi ahizihi eyil habisi. Siz o habisin ahizi alıcısı değilsiniz. Lev u'titumuhu fi hukukikum. Eğer haklarınızda o habise verilecek, verilecek olmuş olsaydı siz almayacaktınız. Ha, almadığınız habisi fakirlere zekat olarak da ne etmeyin? Vermeyin. Anladınız değil mi? Ve lestum hal hal siz değilsiniz. Bi ahizihi eyil habisi. Siz o habisin ahizi değilsiniz. Lev a'teytumuhu fi hukukikum. Eğer siz onu hukuklarınızda, onu ne? Hukuklarınızda almış, vermiş, size verilmiş olsaydı siz almayacaktınız. Bu kötüdür. Biz almayız derdiniz. Birinden alacağınız var. Biri o habis size vermiş olsaydı o hakkınız yerine siz almayacaktınız. Öyleyse fakirlere de bunu vermeyin. Fakirlerin alacağı var sizden. Habis olarak onu ne etmeyin? Onun hakkını ödemeye çalışmayın. Oldu mu olmadı? İlla siz almıyorsunuz. En tuğmidu fi. Siz orada igmadul ayn yaparsanız. Hani göz ardı ederseniz alırsınız. Yoksa almazsınız. Hani birine alacağı var, getirdiği şey seni memnun etmiyor, hoşnut etmiyor. İçinden almak gelmiyor ama kalbini kırmayayım. Göz yumuyorsun, alıyorsun. Ancak o şekilde alıyorsun. Normal almak istemiyorsun. Ha, öyle şeyi de ne etmeyin? Zekat olarak fakirlere vermeyin. Ve lestum bi ahizihi illa en tuğmidu fihi. İgmadul ayn yap, ayn yaparsınız bir tesahülün. Tesahül ne demek? Yani kolaylık göstermek suretiyle. Ve gaddil beseri, göz kapatmak suretiyle igmad ederseniz ancak alırsınız, yoksa almazsınız. E peki birinden alacağınız olursa, birinden ne? Alacağınız olursa, o bu habisi verirse siz almıyorsunuz. İgmadul ayn yaparsanız ancak alırsınız, yoksa almazsınız. O zaman fakirlerin hakkı, Allah-u Zülcelal'ın hakkı nasıl bu habisi ödüyorsun? Bak fekeyfe tueddûne minhu hakkallahi. Fekeyfe tueddûne minhu hakkallahi. Siz bundan Allah'ın hakkını nasıl ediyorsunuz? Siz bunu hakkınız yerine almıyorsun. Allah'ın hakkı olarak bunu nasıl veriyorsun? Veya fakirlerin hakkını nasıl bundan ne ediyorsun? Veriyorsun. <clears throat> Ve'lemû ennallâhe ganiyyun. Ve'lemû, siz bilin, bilin ennallâhe ganiyyun an nefekatikum. Yani sizin iyi vermeniz, kötü vermeniz Allah hakkında değişen bir şey yok. Allah-u Zülcelal bütün nefakatlarınızdan ganidir. Sizin nefakatınıza ihtiyacınız var. Madem sizin nefakatınıza ihtiyacınız var, iyisini verin. Yarın iyi sevapla ne edersiniz? Karşılayacak, karşılayasınız. Hamidun, mahmudun an kulli halin. <clears throat> Mahmudun ala kulli halin. Allahu Zülcelal her halükarda mahmuddur, hamd edilir, hamd edilmeye mustahaktır, layıktır. Hamd etmeyen de kendisi ne eder? Zarar eder. Oldu mu? Bakın ganiyyun fail mana faaldir. Hamidun fail mana mef'uldür. <clears throat> Oldu mu? Eşşeytanu yaidukumul fakre. Şeytan fakirliği size vaat ediyor. Şeytan ne ediyor? Fakirliği size vaat ediyor. Ama ne demek? Yuhavvifukum bihi. Sizi fakirlikle vaat ediyorum. Fakirlikle size vaat ediyor, söz veriyor. Ne demek? Yuhavvifukum bihi. İn tasaddaktum bihi. İn tasaddaktum. Şeytan yuhavvifukum, sizi korkutuyor. Bihi fakirle. Ne zaman? İn tasaddaktum fetemesseku. İn tasaddaktum. Eğer siz tasadduk ederseniz fakir olacaksınız. Öyleyse fetemesseku. Siz malınıza yapışın. Aman aman kimseye vermeyin. Malınız azalır, fakir olursunuz. <clears throat> Öyle değil mi? Ve ye'murukum bil fahşai. Sizi kötülükle. Bil hasletil fahşai. O fahşa müennesin mahzuf bir mevsuf bir hasletin sıfatıdır. Ve ye'murukum bil fahşai el buhli. O fahşa nedir? Cimriliktir. Şeytan cimrilikle size ne ediyor? Emir ediyor. Ve men'i zekati. Men'u zekatla size ne ediyor? Emir ediyor. Ama bakın, eşşeytanu ya'idukumul fakre. Sizi fakirlikle korkutur eğer verirseniz. Sizi kötü buhul, zekatın men'iyle emreder. Ama vallahu ya'idukum alel infaki. Yüce Allah infakınız üzerine size vaat ediyor mağfireten minhu. Mağfireten minhu. Kendi cen cenabından mağfireti size vaat ediyor li zunubikum, zunublarınız için. Yani Yüce Allah infakınız için günahlarınızın mağfiretini vaat ediyor. Siz infak edin, ben günahlarınızı ne edeyim?
Bağışlayayım. Bununla da yetinmiyor. Bir de ve fadlen, bak yaidukum fakren ve fadlen rizkan halefen minhu. O verdiğiniz, bak o verdiğiniz infakın halefi olarak Yüce Allah size fadlı, rızkı ne ediyor? Vaat ediyor. Yüce Allah diyor verin. Günahlarınızı sileyim. Verdiğinizin yerini doldurayım. Şeytan diyor aman vermeyin. Fakir kalırsın, perişan olursun. Düşünün, ya insan şeytan dediğini yapar, ya Yüce Allah'ın dediğini yapar. Vallahu vasi'un fadluhum. Allahu Zülcelal fadlı nedir? Vasi'dir. Alimun bil munfiki, infak eden kişi de bilir. O zaman bu makamın bir illeti hükmüdür. Niye Yüce Allah mağfiret fadlı vaat ediyor? Çünkü fadlı bol, infak edenleri de bilir. Bildiği munfikleri karşılıksız, ecirsiz bırakmaz. iki yüz altmış sekizinci ayette bitti değil mi? Eşşeytanu ya'idukumul fakre ve ye'murukum bil fahşai vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fadlan vallahu vasiun alim. iki yüz altmış sekizinci ayette bu şekil bitti. iki yüz altmış dokuza bakın. Yu'til hikmete men yeşâ. Yüce Allah dilediği kişiye hikmet verir. Ama ve men yu'tel hikmete, kime hikmet verilirse fakat utiye hayren kesira. Ona büyük bir hayır verilmiş. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Ulul elbabdan başka kimse ne etmiyor? Tezekkür etmiyor. Gerçek manada tefekkür kim eder? Ulul elbab eder. Men yeşâ nasıl? Yu'til hikmete, hikmet el ilmen nafi'al mueddi ilel ameli. Hikmet hakkında tefsirler çok. Celâleyn ne dedi? El ilmen nafi'a. Hikmet demek menfaatli ilim. O menfaat ilim ki el mueddiye ilel ameli. İlme yol açan, ilm, şey amele yol açan, amele sebep olan ilme nafi'dir. Demek Yüce Allah amele yol açan menfaatli ilmi verir. Kime verir? Men yeşâ'u. Dilediği kişiye verir. Ve men yu'tel hikmete, kime hikmet verilirse, kime bu ilme nafi' verilirse fakat utiye hayren kesira, ona bir hayre kesir verilmiş. Niye? Limesirihi ile saadetil ebediyeti.
Limesirihi ile saadeti ebediyeti. Çünkü onun seyrureti, onun rücu'u saadeti ebediyedir. E peki rücu'u saadeti ebediye olan kişiye öyle değil mi? E, kişi, kişi e, saadeti ebediye rücu eden kişinin hikmetinden, hayrinden daha büyük hayır olabilir mi? Olamaz. Bakın. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Niye? لِمَسِرِهِ mesir mesir mimi mana seyrettir. Li seyretihi li rucu'ihi ile saadetil ebediyeti. Saadet-i ebediye rucu ettiği için ona hayır kesir verilmiş. Ve ma yezzekkeru. Bunu asli bak diyor fihi idgamu ta'i fil asli fi zali. Fihi bu kelime de var. İdgamu ta'i. Ama ta yok. Fil asli aslında olan ta. Dam olmuş fil zali. Bak asli yetezekkeru yetekesseru. O ta zala kalboldu. Za, e, sakin oldu. İkinci zala dam oldu. Ve ma yezzekkeru oldu. Fihi idgamu ta'i fil asli fi zali. Manası nedir? Yezzekkeru yetteizu. Yetteizu. Demek öğüt almaz Allah'ın ayetlerinden, alametlerden öğüt almaz. İlla ulul elbab ne demek? Eshabul ukuli. Tabi bir şey mutlak zikredildiği zaman ferde kamil murad. Öğüt almaz illa ulul elbabi eshabil ukuli. Eshabil ukulil kamileti. Kamil akıl sahibi kişiler ancak olup biten olaylardan, hadiselerden, alametlerden ne alırlar? Öğüt alırlar. Akılsız kişiyi, sefih kişiler almazlar. Ve ma enfaktum min nefakatin ve ma enfaktum min, onu da okuyalım, diğer ayete duralım. Ve ma o şey ki enfaktum, siz onu ne etmişsin? Tabi ve ma enfaktumuhu, orada may mevsulan aidi hu hasfe gitmiş. O da nedir? Min nefakatin, yani infak etmiş nefake. Ve ma o şey ki enfaktumuhu, siz onu infak etmişsin. O da nedir? Min nefakati. Ne demek? Eddeytum min zekati. Bak, enfaktum demek eddeytum. Min nefakatin min zekatin ev sadakatin. Yahut da zekat değil, tetevvu sadakası. O şey ki siz onu eda etmişsin zekat veyahut da sadaka olarak. Ev nezertum min nezrin.
Yahut da o şey ki siz nezir etmişsiniz. O da nedir min nezrin? Herhangi bir nezir ki siz, siz onu etmişsiniz, nezir etmişsiniz. Bu sefer feveffeytum bihi. Nezir etmişsin ve yerine de getirmişsiniz. Fe innallah ya'lemuhu. Yüce Allah infak ettiğiniz zekat sadakanızı bilir. Nezir edip yerine getirdiğiniz şeyi Yüce Allah onu iyi bilir. Fe yücazikum aleyhi. Onun üzerine sizi ne yapar? Cezalandırır, mukafetlendirir. Ve mâ liz-zalimine bimen'i zekati. Zekatı men etmek suretiyle zalim olanlara yoktur. Evin nezri yahut da nezri men etmek suretiyle, nezri engellemek suretiyle zalim olanlara yoktur. Ev bivadil infaki fi gayri mahallihi. Yahut da infaki yerine değil, mahalli olmayan yere vad etmeyle, sarf etmeyle zalim olanlar. O da nedir? Gayri mahalli min maasillahi. Yani malını Allah'ın günahlarına ne ediyor? Sarf ediyor. Ve mali zalimine min ensar. Zalimlerin ensarları yok. Ensar ne demek? Mani'ine lehum min azabihi. Onu Allah'ın azabından mena edenleri yoktur. Ve mali zalimine. Zalimler için yoktur min ensarin. Ensarları yok. Ne demek ensarları yok? Mani'ine lehum min azabihi. Onları Allah'ın azabından alıkoyan, men eden, engelleyen bir engel, bir mani yoktur. Anlıyorsunuz değil mi? Demek ve ma, tekrar ediyorum ayetin başından. Ve ma enfaktum min nefakatin eddeytum. Bu enfaktumun manası. Min zekatin ev sadakatin, bu min nefakatin manasıdır. Ev nezertum, yani ve ma nezertumuhu. O da nedir? Min nezrin. Herhangi bir nezir ki nezretmişsin. Bu sefer feveffeytum bihi. Onu da ne etmişsin? Nezri ifa etmişsin, yerine getirmişsin. Fe innallah ya'lemu. Allah-u Zülcelal onu ne eder? Bilir. Fe yücazikum aleyh. Onun üzerine sizi ne yapar? Cezalandırır. Ve ma lizalimine min ensar. Zalimlerin yardımcıları yok. Peki zalim olanlar neyle zalim olmuşlar? Bir men'i zekati. Men'u zekatla mani olmuşlar. Evin nezri yahut da nezri men etmeyle zalim olmuşlar. Ev bivadil infaki fi gayri mahalli min maasillah. Yahut da infak mahalli yeri olan değil de gayri mahallinde Allah'ın günahlarına sarf etmek suretiyle zalim olanlara yoktur. Ne yok? Min ensarin mani'ine lehum azabi. Onları Allah'ın azabından men eden, onları Allah'ın azabından koruyan yardımcıları, manileri yoktur. Mutlaka Allah'ın azabına çarpılırlar.
iki yüz yetmişinci ayeti bitti. iki yüz yetmiş birde duralım. Doğru mu? Tamam. Nefakumullahu nef'an mubina.